Elbette netice itibariyle Sayın Erdoğan'lı ifade ettiğim bu sistemle mi yürüyeceğiz? Sistem adı altında keyfi rejimle mi? Bu keyfi rejimin doğal sonuçlarını yaşıyoruz. Bırakınız yıllık çift haneli enflasyon rakamlarını, Aralık ayında çift haneli TÜİK'in bile, majestelerinin TÜİK'inin bile artık bir parti devletine dönüşmüş, iktidarın ihtiyaçları nispetinde bir ölçme yöntemiyle enflasyon, işsizlik oranlarını belirleyen TÜİK'in bile rakamlarında %13'ü vurmuş. Yani bugün bağımsız ENAG gibi veyahut da yurt dışında itibarlı akademisyenlerin Türkiye ile ilgili yaptıkları çalışmalar, açıkladığı rakamlar var. %50'lerin üzerinde Nisan ayında Türkiye'de enflasyonu göreceğimiz ifade ediliyor. Böyle bir sürece girdi netice itibariyle. Bu açılardan bakınca bu sürecin Türkiye ile ilgili bir paket programı oylayacak netice itibariyle. O açıdan sadece şahıslar değil, netice itibariyle bu yaşadığımız 20 yıllık bir süreç var. Türk Milleti Adalet ve Kalkınma Partisi'ne, Sayın Erdoğan'ın şahsında mazeret bırakmayacak şekilde yetki vermiş, yetki yetmemiş, iktidar, mutlak iktidar istemiş, onu vermiş, o da yetmemiş. Dilimizden dökülen kanun haline gelsin. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında sınırsız yetki, sıfır mantık içerisinde bu yetkiyi de vermiş. Hani şöyle bir genel kabulümüz vardır. Allah'a karşı da topluma karşı da sorumluluğumuz iki şeye göre. Bir imkanlar, iki kabiliyet. Şimdi bu imkan, yetki, bütçe, zaman, 4 tane 5 yıllık kalkınma planı uygulayacak bir zamanı Türkiye'de Sayın Erdoğan'ın şahsında iktidara vermiş. Şimdi neyin mazereti var? Zaman zaman ifade ediyorum. Bir 5 yıl daha versek Sayın Erdoğan bunca zaman yapamadığı neyi yapacak? Bugün eski Türkiye dediğiniz, eski Türkiye, yeni Türkiye diyerek bölmeye çalıştığınız ki biz ısrarla vurguluyoruz. Biz bir tarihi mecranın içerisinden geliyoruz. Bunu alakart menü içerisinde istediklerimizi alıp istediklerimizi almadığımız bir bakış açısı içerisinde değiliz. Cumhuriyette, imparatorlukta, Cumhuriyet imparatorluğun devamıdır.
Hepsi bizim.
Hepsi bizim. O açıdan varsa yoksa Türkiye Cumhuriyeti vardır diyoruz. Eski Türkiye yok, yeni Türkiye yok.